Herkese merhaba. Bugün sizlere Jabra'nın Evolve 75 modelini tanıtacağım. Şimdi neden bu model derseniz bildiğiniz gibi ben aslında seçtiğim teknolojileri sizlere tanıtıyorum. Her şeyi önünüze getirmiyorum. Özellikle beğendiklerimi önünüze getiriyorum ve özellikle de beğendiğim modeller için de tüm eksikliklerini sizlerle paylaşıyorum. Hemen videomuza geçelim. Jabra Evolve 75 bu aslında bildiğiniz bir iş kulaklığı diyebilirim. Bu pandemi dönemiyle beraber aslında bu sanal toplantıların da çoğaldığı bir dönemdeyiz. Tabii ki öncesinde de vardı bu toplantılar ama artık vazgeçilmezimiz haline geldi. Bu sanal toplantıları ister evinizde, isterseniz ofisinizde olun, rahatça yapabilmenizi sağlayan bir model. Bu modele çok ihtiyacım vardı aslında ve gördüğüm, test ettiğim kadarıyla da gerçekten başarılı bir model olduğu için sizlere bunu takdim etmek istiyorum. Jabra'nın Evolve 75 modeli önce fiyatıyla biraz aslında uçuk bir model. Yani bana uçuk geldi en azından. Ama gerçekten değer mi değmez mi videonun ayrıntılarını da göreceksiniz. Şimdi hep beraber bir kutumuzu açalım. Kutunun üzerinde ufak ipuçları veriyor. En önemlisi ANC oluşu. Active Noise Cancellation özelliği bu kulaklıkta bulunuyor ve çift Bluetooth bağlantısını da burada hemen görebilirsiniz. Hemen şurada da ufak bir tiyo daha vermiş. Bilgisayarla, tabletle, telefonla bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz diyor. Hemen kutumuzu açalım bakalım içinden ne çıkıyor. Jabra bu kutuyla gönderiyor. Kutuyu açtığınızda kendi taşıma kılıfını kutunun içerisinde bulabiliyorsunuz. Hemen burada ufak bir bağlantının nasıl yapılacağı ile ilgili bir bilgi vermiş. Bu kadar kolay bir şekilde cihazınızı bilgisayarınıza, telefonunuza, tabletinize bağlayabilirsiniz. Kutumuzu kenara bıraktık. Küçük bir hızlı başlangıç kılavuzu çıkıyor. Her dilde var. Birkaç sayfa aslında sizin için yeterli oluyor. Ve içinde de yine garantiyle alakalı yine bir ıvır zıvır kağıdımız çıkıyor. Şimdi bunları kenara koyduğumuzda Jabra bu çantasıyla geliyor ve bu çanta taşıma çantası. Çok sert olmasa da güzel bir şekilde cihazınızı koruyabilecek bir çanta. Şöyle hemen açarak içini size detaylı bir şekilde gösterelim. Kutunun içerisinden kulaklığımız çıkıyor ve bir de şarj kablomuz hemen şurasından çıkıyor. Hemen onu da çıkartayım. Şöyle bir şarj kablomuz çıkıyor ve kulaklığımız da burada bulunuyor. Bunun dışında başka bir şey yer almıyor. Kutuyu da bir kenara bırakıp size kulaklık detaylarına geçeyim. ANC var. Active Noise Cancellation var. Yani gürültü önleme sistemi bunda mevcut. Bildiğiniz gibi son zamanlarda bayağı bir moda olan bu sistem kulaküstü kulaklıklarda da artık hayatımıza girmeye başladı ve şu anda da aktif olarak kullanılıyor. Şimdi ilk etapta bir fiziksel özellikleriyle başlayalım. Bu neye benziyor derseniz şöyle biraz yakından göstereyim size. Şöyle bir dokusu var. Kulaklıklar bu şekilde yana çevrildiği gibi şöyle açıyorsunuz.
Şöyle açıyorsunuz ve açtıktan sonra da kulağınıza takıyorsunuz. Mikrofon sağ tarafa gelecek şekilde takıyorsunuz. Şurası gayet yumuşak, güzel bir yapısı var. Bakın şurada bir silikon bir yer var. Hiç kafanızı acıtmıyor. Kulaklık kısımları da bu şekilde. Çevresi yumuşak bir yapı. Burada bir boşluk var. Bu boşluktan sonra alta iniyor. Onun dışında neyimiz var? Burada bir mikrofonumuz var. Mikrofondan çok bir şey yok bu kulaklığın üzerinde. Hem ANC açısından hem de dış sesi duymamız açısından mikrofonlar koymuş cihaza ve gerçekten güzel de olmuş, başarılı bir kulaklık. Fiziksel olarak hani neye benziyor bu? Diğer normal bir başüstü kulaklıkla ne farkı var? İyi mi, büyük mü, küçük mü derseniz benim şu emektarım var. Jabra 500 BT modeli bu. Şurada bir mıknatısımız var. Mikrofonumuzu tutan bir mıknatısçığımız var. Şöyle yapıştırabiliyorsunuz. Güzel bir özellik olmuş. Mikrofonumuzu açıyoruz ve kapatıyoruz bu şekilde. En güzel, en beğendiğim özelliklerden biri mikrofonu açma kapama, yani sesinizin karşıya gidip gitmemesiyle alakalı. Mikrofonu şöyle açtığınızda mikrofonu açık hale getiriyorsunuz. Kapattığınızda da mikrofon kapalı hale geliyor. Yapıştırmanıza gerek yok. Yine yapıştırabilirsiniz. Jabra'nın bu modelleri aslında iş modeli olarak da geçiyor. Microsoft Teams gibi, Zoom gibi son zamanlarda bu sanal toplantılarda sıkça duyduğumuz, sıkça gördüğümüz sistemlerde özellikle test edilmiş cihazlar bunlar ve çok güzel bir şekilde, uyumlu bir şekilde çalışıyor. Yaptığım testlerde şunu söyleyebilirim. Ben Teams'te de kullandım, Zoom'la da kullandım, bilgisayarın diğer programlarıyla da kullandım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bunu hemen belirteyim. Şu yan tarafına gelelim. Burada bir ses açma, ses kapama düğmemiz var. Özetle özellik olarak şunu anlatayım size. Ben bu kulaklığımı iş yerinde telefonuma bağlayabiliyorum. Aynı zamanda bilgisayarıma bağlayabiliyorum. İki cihaz aynı anda aktif olarak bağlı olarak kalabiliyor. Bunun yanında bağlantı 8 cihaza kadar destekliyor. Yani 8 tane cihaz bağlayabiliyorsunuz ama 2 tanesi aktif kullanılıyor. Ben 2 tane bağladım ve 2 taneyi aktif olarak kullanıyorum. Hem telefonunuzu hem bilgisayarınızı bağlayıp aktif kullanabilirsiniz. Şu kutuyu açıp şurayı göstermek istiyorum. Bakın içerisinde de bir Bluetooth cihazı var. USB Bluetooth cihazı. Bu cihazı takarak kullandığınızda yaklaşık 30 metrelik bir Bluetooth mesafesi de veriyor. Bunu hemen not olarak söyleyeyim. Ve yaptığım normal Bluetooth bağlantıda bu arada hiçbir kesinti olmadı. Hemen bunu da söyleyelim. Normal bir Bluetooth bağlantısında da gayet yeterli, hatta çok çok iyi bir mesafede sesinizi hiçbir şekilde zarara uğratmadan bilgisayara ve telefona ilettiğinde hemen söyleyeyim. Bağlantı olarak da gayet başarılı bir kulaklık. İki aktif Bluetooth bağlantıdan bahsettim. Bir taraftan müzik dinliyorsunuz. Sonrasında bir çağrı geliyor. Müziği dondurup çağrıya cevap verebiliyorsunuz veya aynı şekilde telefondasınız. Bilgisayarınızdan bir çağrı aldınız ve toplantıya katılabiliyorsunuz. Bu arada çağrı geldiğinde, yani kulaklıkla konuşurken, hatta bunu manuelde yapabiliyorsunuz. Şurada kırmızı bir ibare oluyor. Bu sizin, yani kırmızı bir ışık görüyorsunuz. Bu sizin meşgul olduğunuz manasına geliyor. Çevrenizdeki insanlar ha toplantıda mısın Falan gibilerinden yaklaşmıyor. Bu ışığı görünce öğreniyorlar ki siz toplantıdasınız ve biriyle konuşuyorsunuz ve sizi rahatsız etmiyorlar mantığıyla yapılmış bir işlem. Burada hemen bir görüyorsunuz ANC on off butonu var. ANC on off butonu kulağınıza taktınız, ANC'ye bastınız, ANC devreye giriyor. ANC'ye tekrar bastınız, ANC devreden çıkıyor ve bunu sesli olarak size anlatıyor. ANC ne işe yarar derseniz ortam gürültüsünü azaltıyor. Örneğin ofis ortamında böyle bir yoğun bir gürültü sesi gelir. Mesela klimanın gürültü sesi, motorlarının gürültü sesi gelir. İşte bunun gibi sabit gürültüleri tamamen kesiyor diyebilirim. Ve gerçekten çok başarılı yapmışlar. Buradaki bu mikrofonlar, ilave mikrofonlar vesaireler bu ANC'ye çok güzel bir yatırım olmuş. Hemen şurada bununla ilgili bir demo var web sayfasında. Onu göstereceğim size. Siz de aynı şekilde web sayfasından dinleyebilirsiniz. Tabi biraz abartmışlar demoda. İnanılmaz yüksek bir gürültü geliyor ve inanılmaz şekilde kesiyor. İnanılmaz değil ama gerçekten oh be dünya varmış lan, bu klima da ne kadar sesli çalışıyormuş. ANC'yi aktif ettiğinizde bunu diyebilirsiniz, bunu söyleyebilirim. ANC'den geçtik. Burada dediğim gibi birkaç mikrofonu var. Ha bu arada mesela kulağınızı taktınız ve kulaklığı çıkarmak istemiyorsunuz. Bir taraftan toplantı yapıyorsunuz, bir taraftan telefonla konuşuyorsunuz. Hatta belki müzik dinliyorsunuz. O sırada da geldi yanınıza biri ve bir şey söyledi. Siz tabi ANC aktif, fiziksel olarak sesi de engelliyor. Bu kişinin sesini duyamayabilirsiniz. Bu kişinin sesini duymanız için de şuradaki butona bir defa basmanız yeterli. Bu da dış sesi alıyor mikrofonlardan ve kulağınızın içine getiriyor. Böylelikle kulaklığınızı çıkarmadan da dışarıdaki bir kişiyle rahatlıkla söylediğini anlayabilir ve cevap verebilir, onunla konuşabilirsiniz. Aynı şekilde burada da bir düğmemiz var. Yine diğer kulaklıklarda, Bluetooth kulaklıklarda olduğu gibi bu düğmelerle müziği yönetebiliyorsunuz, ses açabiliyorsunuz, ses kapabiliyorsunuz, işte bir sonraki şarkıya geçebiliyorsunuz, bir önceki şarkıya geçebiliyorsunuz, müziği dondurabiliyorsunuz, tekrar başlatabiliyorsunuz ve hatta çağrıları yanıtlayabiliyorsunuz gibi fonksiyonlarımız var. En büyük eksikliklerinden biri, bunu koyacaklardır. Yani benim videoyu çektiğim tarihte ben göremedim. Jabra'nın kendi uygulamalarını telefona yüklediğimizde birçok modeli gördüm ama bu modeli bulamadım. Belki ileriki zamanlarda koyacaklar diye düşünüyorum. Ha ne yapacaktı derseniz belki düğmelerin fonksiyonlarını değiştirebilirdik modelle. Hatta işte ANC'yi dijital olarak kapat aç gibi işlemler yapabilirdik. Şarj seviyesini görebilirdik. Ha hemen söyleyeyim. Şarj seviyesi konusunda da kulaklığı ilk açtığınızda şu kadar saat şarjı kalmıştır gibi size de bilgi veriyor. Bunu atlamayalım.
Bu arada ne kadar şarjı gidiyor derseniz bir gün full kullanın, hiç kulağınızdan çıkarmayın, kesinlikle bitmiyor. Fabrika verileri, yani bu kağıt üzerindeki veriler 18 saat diyor. Yanılmıyorsam 18 saat diyor, yaklaşık 2 güne geliyor ve gerçekten ben bunu 2 gün çok rahatlıkla kullanabiliyorum. Hemen şarjı konusunda bir şey daha söyleyeyim güzelliğini. Diyelim ki şarjı bitti, ne yapacağım ben, kulaklıksız mı kalacağım derseniz hayır, orada da şarj kablosu imdadınıza yetişiyor. Şarj kablosunu taktığınızda, yani bir taraftan USB'ye bağladığınızda bir taraftan şarj olurken diğer taraftan kulaklığınızı kullanabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik olmuş. Ben beğendim. Bu sayede işte şarjı bitti de kulaklığı kullanamayacağım derdi olmayacaktır. Ses performansına, mikrofon performansına geleyim biraz. Önce mikrofondan başlayalım. Mikrofon gayet iyi. Mikrofonda özellikle dış sesleri kesme gibi bir özelliği var. Yani dışarıda onlarca insan konuşuyor. Tabi bağıra çağıra değil. Onlarca insan konuşuyor diyelim. Karşı tarafa sizin sesinizi belirgin bir şekilde ileten bir yapısı var. Bu açıdan bence mikrofon çok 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 başarılı. Yani tam ofis ortamı mikrofonu diyebilirim. Ses konusunda biraz sizlere bahsedeyim. Ses konusunda da aslında oldukça yeterli. Yani müzik konusunda ben gerçekten tatmin oldum. Diğer videolarımda da biliyorsunuz birçok kulaklık inceledim ve gerçekten bu konuda seçiciyim. Hemen bunun eksisini söyleyeyim. iPhone telefonumu bağladım. iPhone telefonumda müzik dinliyordum. Maksimum seste sesleri patlatıyor. Hemen söyleyelim. Ama maksimum ses gerçekten çok yüksek. Yani sizin kulağınızı rahatsız edecek düzeyde yüksek. Bunu belki ofis ortamında hani karşı tarafın sesini anlayabilirsiniz diye kasıtlı yapılmış bir şey olabilir. Ama maksimum limitinin dışında bir limit sunmuş. Bence o iPhone'daki maksimum limite geldiğinizde ses patlayabiliyor ve özellikle orta sesler rahatsız edebiliyor ve gerçekten başarısız bir hale geliyor. Ama en üstün bir altını dinlediğinizde gerçekten çok güzel bir performans, yani sizi tatmin edici bir performans, emin olun yakalayabilirsiniz. Bağlantı ile ilgili de bilgi vereyim. Kulaklığı buradan açıyorsunuz. Orta duruma geldiğinde açılıyor kulaklık ve ileriye 3 saniye kadar ittiğinizde Bluetooth ışığımız yanıp sönmeye başlıyor. Bu modda cihazınızı tanıtabilirsiniz manasına geliyor. Cihazınızı Bluetooth'tan aradığınızda bunu görüp buna bağlantı kurabilirsiniz. Bağlantı kuramayacağı bir cihaz verseniz tüm cihazlarla kurabiliyor. Android'le çalışıyor, iOS'la çalışıyor. Yani iPhone'larla, Samsung'larla çalışıyor. Çalıştırmadığı platform yok. Şurada da bir sessize al butonumuz bulunmakta. Dediğim gibi hem mikrofonu açıp kapatarak sessize alabilirsiniz, hem de bu butonu kullanabilirsiniz bu konuda. Sesimi hemen dinletmek istiyorum. Açtım. Daha önce tanıttığım için
Smartphone connected.
duyduğunuz gibi smartphone connected dedi. Akıllı telefonumuzun bağlandığını söyledi. Aynı şekilde bilgisayarımız da aktif durumda olsaydı ikinci cihaz olarak bilgisayarımıza da bağlandığını söyleyecekti.
Size biraz kulaklığın mikrofonundan da bahsetmek istiyorum. Daha önce de belirttiğim gibi mikrofon açık ortamlarda, yani açık ofis gibi ortamlarda aslında dış sesi bayağı yalıtıyor diyebilirim. Ama her dış ses yalıtımında gördüğümüz gibi bazen ufak dalgalanmalar olabiliyor.
Özellikle kendi sesiniz yankı yaparsa bu dalgalanmaları yaşayabilirsiniz ama genel olarak mikrofon performansı çok iyi, onu tekrar söyleyelim. Dışarıya ses duyuluyor mu aslında sorusunun cevabı da önemli biraz. Dışarıdan ses duyuluyor. Tabii 9, 8, 7'de dışarıdan rahatlıkla dinlediğiniz müzik sesi duyulabiliyor. Bunu da eklemek istiyorum.
Kulaklığımızla ilgili hemen bir özet geçelim. Mikrofon kalitesi oldukça iyi, fiziksel ergonomi oldukça iyi, ofis için kullanımda gayet iyi, terletme konusunda vesaire konusunda sizi üzmeyecektir. Meşgul ışığı gibi ufak şeyler, dokunuşlar çok iyi. ANC'nin oluşu gerçekten iyi ve beğendim. Dış sesi kesme konusunda gayet başarılı. Mikrofonda da yine keza dış sesi kesme konusunda çok başarılı. Birden fazla telefon, bilgisayar aynı anda bağlanması çok çok iyi, süper, tam ofis ortamı işi ve Microsoft Teams, Zoom gibi sistemlerle %100 uyumlu çalışması gerçekten çok iyi. Yani anlayacağınız özetle bu kulaklık ofis ortamı için bence çok iyi. En büyük eksi olarak söyleyebileceğim tek şey sesi konusunda bir eleştirim olur. Zaten ofis kulaklığı aldığınız için ses konusunda çok fazla yorum yapmak da aslında doğru olmayabilir. Ama yeterli müzik kalitesini de sizlere sunuyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.